Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir diyeceğim ama evet, keyfimiz yok. Niye yok? Ee, Bitcoin yani piyasada bir hareket tat yok. Ee, sadece şu an itibariyle bir Floki de var arkadaşlar. Floki de büyük ihtimal diye ben benim kendi düşüncem Fenerbahçe ile biliyorsunuz sponsorluk anlaşması oldu. Bunun etkisi de olabilir bu e, yükselişteki etkisi. Şimdi öncelikle şunu konuşacağım arkadaşlar bugün. Bir, bana e, birkaç kişi yorum atmış. Birkaç kişi değil, hatta biraz daha fazla. E, bundan dolayı hem Metaverse ile ilgili konuşacağım hem Shiba ile ilgili konuşacağım. Bir, e, bir iki gündür e, Metaverse'leri konuştuğum için bana şunu söylenmiş. Shiba'yı unuttun mu? Shiba'dan demek ki ha Shiba'dan umudunu kestin. E, buraya kadardı demek filan. Arkadaşlar Shiba'dan ben umudumu kesmedim. Neden keseyim? Shiba'dan filan umudumu kestim yok. Sadece e, eğer gündemde bir haber, bir olgu yoksa, e, olgu neyse, gündemde ne varsa bunları da vermek zorundayım. E bunları da yani ben şimdi sürekli mesela Shiba'da şu an bir haber yok, bir olgu yok diyelim. Sürekli aynı şeyi atmak hem sizi e, bıktırmaz mı? Ve e, öncelik yani gündemdeki haberleri vermeden işte sürekli Shiba'daki şeyleri izlensin diye sırf. E, eğer ben Shiba ile ilgili bir konuşma yapsam daha çok izleniyor, evet. Ama ben bunu istemiyorum. Ben gündemde ne varsa onu paylaşmak istiyorum. Haber niteliği taşıyan şeyleri e, paylaşmak istiyorum. Shiba'yla ilgili bir haber olursa da zaten önceliğim bu. Önceliğim bu. Shiba ile ilgili her türlü haberi zaten paylaşmaya hazırım. Bu ayrı bir şey. Ama şu var, yani bir şeyi de olmayan bir şeyi de sürekli arda arda çekip video atmak da saçma olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. E, bugün zaten birçok e, kanal ve YouTube'da kimse bir paylaşım da yapmamış. Neden yapmamış sizce? E çünkü piyasada bir esen olumlu hava yok arkadaşlar. Standart gittiği için de kimse şu an için bir şey paylaşmamış zaten. Burada <clears throat> ben neden paylaşıyorum peki çıkıp? Hem sizleri yalnız bırakmamak adına hem de arkadaşlar gerçekten bu yapılan yorumlar bazıları saçma geliyor artık. Çünkü Shiba'yı unuttuğum falan yok. Shiba ile ilgili de e, bu konuşmayı yapmam gerekiyor. Shiba'yı falan unuttuğum yok arkadaşlar. E, Shiba geri, Shiba düşmüş düşmemiş. Bundan ötürü de herhangi bir coin'le, coin'le alakalı e, yani alakamı e, kesiyorum gibisinden bir şey yok. E, ha sakal mevzusu vardı. Evet, sakalı uzatıyorum arkadaşlar da buralar çok uzayınca yemeğin içine mi girsin? Ağız gözükmüyor. Yemeğin içine mi girsin yani? Bundan dolayı şuralarda bir alım yaptım. Buralar duruyor. Buralar şöyle olsa bile arkadaşlar kesmeyeceğim. Yani bu da Hayko Cepkin'e benzeme yolunda bir ilerleme olabilir. E, kesmeyeceğim. Böyle devam edecek. Bu yüzden lütfen e, herhangi ben e, Shiba'dan umudumu kaybetmedim. Ne kaybedilen ne burada? E, Bitcoin'deki düşüş. Bunu herkes görüyor. Bitcoin'deki düşüş tüm kriptolara vurur arkadaşlar. E vurunca da haliyle Shiba da düşer tabii ki. Shiba tek e, Shiba Bitcoin gibi ilerleyip gitmiyor ki. Tek başına bir şey değil ki.
E, durum böyle olunca piyasadaki duruma göre de her coin nasibini alabiliyor. Burada önemli olan boğanın e, başlangıcı, ikinci, ikinci dalga diyebileceğimiz şey. İnşallah te, herkesin temennisi bu, bu yönde. Fakat bu ne zaman gelir? Biliyorsunuz piyasa psikolojik, bu piyasa psikolojik bir şekilde çalışıyor. Herkes ne zaman ki ha boğa başlayacak der, düşer. Herkes ne zaman ki korkar, aa satıyoruz hadi tamam ayı geldi satın, yükselir. Piyasa psikolojisi ve balinaların psikolojisi bu yönde işliyor arkadaşlar. Ve e, balinalar emin olun ki e, küçük yatırımcıların psikolojisini öyle bir anlıyor ki nerede ne yapacağını da çok iyi biliyor bunlar. Durum bundan ibaret arkadaşlar. E, Shiba ile ilgili zaten bir sürü olgu var ama beklemede oyunuydu vesaireydi neydi? Oyunu vardı, Shibarium'u vardı, yakımları vardı vesaire vesaire. Bunlarla ilgili bir haber olduğunda da direkt anında buradan çıkıp sizlere bildirimini yapıyorum zaten. Şu an zaten en büyük olgu ne derseniz, yani gündemde neyi bekliyorsun derseniz, gündemde birinci nitelik Fed'in açıklaması on dört Aralık'ta. Çünkü piyasa artık bu çizgiyi çekmiş. Yani e, piyasadaki tatsızlık da ben buna bağlıyorum arkadaşlar. Bu arada bunlar benim kendi düşüncelerimdir, yatırım tavsiyesi değildir. E, burada önemli olan şey piyasaların Fed'in ağzından çıkacak kararı beklemesi. Neden? E, çünkü daha önce Powell, bunu bir daha söyleyeceğim, mecburen söyleyeceğim. Piyasada tek bu olgu var çünkü bunu bekliyor piyasa. Powell'ın ağzından çıkacak şeyi bekliyor. Powell geçen seferki konuşmasında şey arkadaşlar <clears throat> enflasyon çığırından çıkmış gibi konuşunca e, piyasada buradan ne biçiyor kendine? Ha acaba şey mi? E, Fed faiz kararı mı verecek diye biçiyor, düşünüyor piyasa. Bu da tabii ki Bitcoin'de e, düşüşlere sebep olabiliyor. Peki verse ne olacak? Fed faiz kararı verse ne olacak? Evet, bir düşüş olacak yine, o zaman olur. Verirse olur. O zaman ne olur? Kısa vadede düşüş olur ama uzun vadede ben yine sıkıntı yapmayacağım. Teknolojinin nereye gittiğini biliyorum çünkü arkadaşlar. Metaverse coinlerinde de birçoğunu konuştuk zaten. Konuşmaya da devam edeceğim. Shiba ile ilgili de haberleri sürekli atmaya çalışacağım. Bilgilendirmeye çalışacağım sizleri. Farklı farklı coinler var aklımda. Bunları da konuşacağız. Her şeyi konuşacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Hiç bir şekilde de ben umudumu kaybetmedim. Ha, Shiba'yı konuşuyordun şimdi konuşmuyorsun filan. Bunlar da saçma sapan şeyler arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, durum bu. Lütfen yanlış anlamayalım. Hepiniz seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.